Yapıştır.
<laughs> Ama bir dakika. Şimdi kişisel gelişim uzmanları ama ilk üç ay dokunmayın. İlk iki ay dokunmayın. İlk bir buçuk ay dokunmayın. Sakın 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 dokunmayın diyor
Sakın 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 ha, yaklaşmayın yanına.
ya.
Bak, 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 bak.
Etkileniyorlar, haklılar.
Anı yakaladın mı?
Vallahi arttı ha. Evet, o ne bak bak bak.
Neyse.
Bu ne?
Bak <laughs> bu bir karikatür.
Bak. Hayır. Hayır ben hakikaten.
Her sinirli kadının arkasında neyi yanlış yaptığıyla ilgili hiçbir fikri olmayan bir erkek vardır.
Doğru. Doğru, benim eşim de bazen diyor. Şimdi ben suya taşıyorum. Vallahi ne oldu anlamadım diyor. <laughs> Ben de anlasın istiyorum yani. Hayır, açıklama yapmak istemiyorum. Anlasın istiyorum. Haksız mıyım?
Haklısın. Ya nasıl anlayalım?
Anlasın, her şeyi anlıyor. Bir şey söyleyeceğim.
Söylesene.
Öyle deme.
Söylesene.
Suguru mu benim eşim? Her şeyi anlar. Öyle bir hobi.
Ya, ya diyelim ki anlamadı. Anlamadım yani, söyle.
Anlar o. Etrafı anlıyor da eşine gelince mi anlamıyor?
Tamam da onu anlayana kadar, onun anlamasını bekleyene kadar sen anlatsan.
Ben anlatırım sorarsa. Ama kalbim kırıksa da anlatmam. Bak, bak, bak. Vallahi kalbim çok acıdıysa
Hı hı. Peki bu adam nasıl anlayacak senin neden kırdığını?
hiç konuşmuyorum. O anlıyor. Eğer konuşmuyorsa Sevim büyük sıkıntı.
Hmm.
Ne olur kavga et konuş diyor sonra.
Neyse bak bir de şu var.
Ya bizi izliyor şimdi.
Bak ne diyor Neşet Baba.
Leo'cum.
Neşet Baba demiş ki dolaştım.
Ne diyor? Dolaştım alemi, gurbet gezeli, bulamadım zahidemden güzeli.
Zahide ne demiş?
Ne demiş? İkimiz aynı anda diyelim. Bir, iki, üç.
Ha, ha bir de aradın yani.
Ha bir de aradın yani. <laughs>
<laughs>
Ya Ahmet neyse. Diğer soruya geçelim mi? <laughs> Enerji güzel ama bak hiç sevdim.
Geçelim, geçelim, geçelim.
Diğer soruya geçiyorum mümkünse.
Hemen, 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 hemen. Dinliyorum ben seni.
Yeni bir adamla tanıştım. Aramızda güzel bir elektrik var.
Hı.
İlk öpüşme ne zaman olmalı?
Hı. Yapıştır.
<laughs> Ama bir dakika. Şimdi kişisel gelişim uzmanları ama ilk üç ay dokunmayın. İlk iki ay dokunmayın. İlk bir buçuk ay dokunmayın. Sakın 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 dokunmayın diyor
Sakın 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 ha, yaklaşmayın yanına.
ya.
Bak, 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 bak.
Etkileniyorlar, haklılar.
Anı yakaladın mı?
Bir şey söyleyeyim, hemen de olmaz Ahmet.
A, a, ya böyle taktik maktik olmaz arkadaşlar.
Ama vallahi. Taktik demiyorum.
Bam bam bam.
Hayır. Hayır Ahmet, ben orada diyorum ki bam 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 değil.
Yok yok.
Bir tanıma süreci geçsin yani.
Ya ne tanıyacaksın?
Bak bir step by step.
Ya,
Hani kalbimiz de böyledir ya.
ya.
Ne o kalp ritmi midir o?
Sen onu tanıyana kadar adam başkasına gidecek, haberin yok.
O kalp ritmi midir? <laughs> Ama şu kalp ritmi var. Dın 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 dın.
Yok yok. Yok yok. Bak şimdi anı yakaladın mı?
Yavru ceylan.
Romantik bir an oluştu mu?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ee, karşı taraftan da sen elektriği aldın mı?
Çok çok ileri gitmemeli. Çok ileri gitmemeli.
Yapıştıracaksın yani. Ya çok ileri tamam gitmesin de hani yani
Ay çok ileri gitmeyin. Bir iki buçuk ay gitmeyin ileri kardeşim. İki ay tamam.
ya ya öpüşmekten bahsediyoruz.
Tamam iki aya düştüm.
Ha.
Daha ne yapayım? İki aya düştüm. İki ay ama şey bir step by step, bir adım adım bir de, bir de tepkilerine bakın bak. Hah, bak ben size bir tüyo vereyim mi?
Ver bakalım.
Vallahi tüyo veriyorum yani bakın. İletişim bitirdim biliyorsunuz ve kısa filmimin ismini söylüyorum. on altı dakika on bir ödülüm var. Kısa filmimin adı, aşağıya linki bırakacağım.
<laughs> on altı dakika.
Narsist, lütfen izleyin.
Reklamlar.
Bu reklamlar psikoloji konularında fena değilimdir yani. Psikolog arkadaşlarım da baya baya çekmeden çok konuşmuştum. Bak şimdi. Hazır mısınız?
Hazırız. Dinliyoruz.
Ne diyecektim ya?
Vallahi çok önemli bir şey diyecektim. Ne diyecek? Vallahi unuttum. Dur aklıma gelince söylerim.
Sen düşün, sen onu düşün.
Ben onu düşüneyim de. Ay ne diyecektim? Çok da önemli bir şey diyecektim biliyor musun?
Ben o sırada bakayım.
Yani şöyle işte tepkilerine bakın yani. Bir... Heh, buldum, hatırladım. Ahmet.
Hı.
Bence bir adam yolculukta, trafikte ve açken tanınır.
Hı. Hı hı.
That's it.
Açken bir adamı sinirlendirecek şeyler yapmayın arkadaşlar.
Yok yapsın işte ki görsün ne kadar ileri gidebiliyor.
Yapma. Yap, ya, yapmayın, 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 yapmayın.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak vallahi diyorum. Bak yapması lazım.
Yapmayın, yapmayın.
Bir de güzel bir taktik daha vereyim mi size? Çok güzel bir taktik vereyim. Şimdi siz mesela çok tatlı bir hatun olabilirsiniz. Neşeli, eğlenceli, güler yüzlü, süper bir hatun olabilirsiniz. Bak bu taktik çok önemli.
Hı.
Şimdi adam sizin hep iyi taraflarınızı görüyor. Değil mi?
Kalemi sokma gözüme.
Selahattin ablacığım, adam hep iyi taraflarını görüyor, o da iyi davranıyor. Adamın damarına basması lazım. Bir bassın damarına. Bakalım ne kadar çirkinleşebiliyor.
Ha bak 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 bak. Şimdi bir insan bir insan seni kaybetmekten korkmuyorsa her şeyi yapar.
Ama bu deneme yanılma yolu. Heh, heh.
Ha.
Çak be. Çaksana be. Marcella çak. <laughs> Marce- Marcella çak.
Marcella. <laughs>
<laughs> Gerçekten öyle bak, o konuda haklısın.
Bir insan seni kaybetmekten korkmuyorsa seni kaybetmek için her şeyi yapabilir.
Ne kadar ileri gidebiliyor. Değil mi? Her şeyi yapar.
Ha.
Ya senin için var ya.
Korkuyorsa da hiçbir şey yapmaz.
Ya Amerika'dan Türkiye'ye gelir ya.
Değil mi?
Gelmez mi? Bak sen yirmi altı saat mi yol çekmişsin?
Gelir. Aynen.
Bir manyak için değmeyen biri için araba kullanmışsın ama neyse.
Aynen. Bir manyak. Evet. Evet.
Olsun, bu tavrın bence sana kazandıracak. Çünkü bundan hoşlanan çok düzgün kadınlar da var yani.
İnşallah.
Ben seni evlendireceğim.
Daha denk gelmedik.
Ben seni evlendireceğim, sen dur.
Daha denk gelmedik.
Ama şahit olurum ona göre.
Ya evlenmesek de hani böyle imza atmadan.
Yok yok evleneceksin hayır. Konu kapandı. Evet şimdi bir dakika. Heh. Bir adamın kokusu beni çıldırtıyor.
Hı.
Gözleri ve omuzları da beni çok çıldırtıyor.
Hı.
Onu istiyorum ama konuya nasıl girmeliyim?
Ya konuya girmene gerek yok ki. Ya konuya girmene gerek yok.
Ne yapsın adama ya?
Baş baş. Ya baş başa.
Gitsin kucağına mı otursun adamın, ne yapsın?
Hayır gerek yok ya. Baş başa kalsınlar.
Ha?
Kendini olayın o anın e, gidişine bıraksın işte. Baş başa kalsın, dans etsin.
Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu.
Ya bir şarap içsinler karşılıklı.
Belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor. Bu arada alkol sağlığa zararlıdır, sakın. Dipnot.
Seyman bak beni konuşturmayacaksan giderim.
Ama yani ben şarkı söylemem gerekiyordu. Bak havucu limona bansana.
Şimdi orada ne yapacak? Bak romantik bir ortam.
Havucu limona ban çok iyi. Havucu limona ban çok iyi.
Bitti benim havucum bitti. Olayı bir romantik bir ortam oluşturacak.
Kadın mı yapacak bunu?
Ya, ya adam bunu davet edecektir herhalde, çok yaşa.
Hmm. Yok galiba.
Adam bunu davet edecektir, o da yok demeyecek. Yani olay anın büyüsüne kendisini bırakacak. Gelişine gelişine gidecek.
Kokusunu seviyorum, gözlerini ve omuzlarını çok seviyorum.
Hı?
Çok etkileniyorum. Ne yapmalıyım?
Ama adam beni kötü kadın zanneder. O yüzden uzak duruyorum.
Evet öyle diyorlar, öyle diyorlar. Onu çok...
Kadınların bu genel bahanesi.
Peki, peki kadınlara bunu düşündürten şey kim?
He. Kolay kadın, kolay kadın zannediyor.
Tamam, kadınlara bu briefi, bu doneyi veren, böyle düşünmeye zorlayan fikir ve kişiler kim?
Ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Sen değilsin ama kim?
Ben değilim.
Erkekler değil mi? Kabul et, kabul et. Şu an etmelisin.
Hayır, hayır, hayır. Bunu kadınlar kendi kendilerine uyduruyorlar.
Hadi be. Erkekler yüzünden.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar erkekler yüzünden yapmayın.
Yok ya, ne alakası var?
Ya yıllarca Arkadaşlar ben babamdan, dayımdan, amcamdan duyduğunu söylüyorum. Kadın kolay olmayacak, peşinden koşacağım ki evleneceğim diyen bir toplumda büyüdük. Ya benim ağzımı açtırmayın ya. E tam ya var işte ama o toplum vardı ablacığım yani. seksen kuşağında bu toplum var. Yok mu?
Tamam, biz şu anda seksenlerde değiliz. Bak iki bin yirmi beşteyiz.
Ha tabii.
Yıl olmuş iki bin yirmi beş.
Yani biraz yumuşama olabilir.
Aynen.
Yumuşama olabilir.
Evet. Aldık mı cevabımızı?
E biraz aldım.
Aldık.
Kendi ortam yaratsın diyorsun değil mi?
Ortam yaratacaksın. Hayır demeyeceksin. Zaten adam senden hoşlanıyorsa, seni beğeniyorsa, yani o kadını beğeniyorsa zaten o ortamı yaratır.
Ko-
Adama adama uyacak, yok demeyecek adama.
Adama uyacak derken tam niye uysun?
Adam.
Ne uysun? Niye adama uysun kadın? Hemen adama uysun dedi.
Hayır, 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 şunu diyorum. Şunu diyorum bak, adam zaten hani o Hayır hayır zaten diyorsun ya, adam kadın istiyor da o ortamı nasıl yakalayacak onu soruyor.
Ama bu karşılıklı güzel, karşılıklı olursa duygu durumu daha iyi değil mi? Başlangıçta diyorsun uysun.
Ha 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 ha.
Ondan sonra elini alınca yumağa devamlı <laughs> yapıştır.
Aynen aynen aynen. <laughs>
Bu sefer kadın yapıştır. Selahattin Nazlı. Burcu ne Selahattin senin adın? Boğa.
Yapıştır.
Boğa ya.
<laughs>
Gizli Adolf Hitler ben. Neyse şimdi bir soru var.
Evet efendim. Dinliyoruz.
İlk buluşmada beni kebapçıya götürdü. Fikrimi sormadı.
Şimdi kebapçıya götürdü de kebapçıya götürdü de hangi kebapçıya götürdü?
Bir dakika, çok önemli bir soru. Sana bırakıyorum. Erkek götürmüş bu. Hah, develiği götürdüyse sorun yok. <laughs> Ama köşedeki tekin ocak başına götürdüyse. <laughs> Bu haksız mıyım yani?
Haklısın ama şimdi bak salaş yerler de güzel oluyor.
Ne?
Öyle salaş yerler var ki yani şimdi şöyle bir şey bak, benim bildiğim çok güzel yerler var.
Tabii, tabii var. Ben Karaköy'deki Barut şey Karaköy.
Benim mesela Gaziantep'te bildiğim muhteşem bir yer var.
Küşlemeci Ali.
Yok be, ne küşlemeci Ali'si.
<laughs> Hangisi?
Yakup abi. Şeyde e, kalenin orada e, şeyler var.
Tamam.
Bu çaydanlık yapan, bakır aletler yapan bir yer var.
Tamam biliyorum, biliyorum. Müzenin orada mı?
Küçücük bir yer. Tamam mı? Yani adamın kapalı olan yeri iki metre üç metrekare, bir de dükkanın önünü kullanmış.
Çok güzel oluyor. Çok iyi, çok iyi.
Ben orada bir dalak yedim.
Ay şahane.
Bak dalak, dalak.
Ay ay bay yürek de bayılırım.
Sabahın saat yedisinde sırf kalktım oraya dalak yemeye gittim.
Yemin ediyorum yüreği dese babam bana yürek mi yedin der hatta. Yürek güzel oluyor.
Ağzım sulandı.
O sakatat da Adana'da me ciğerci Mehmet abiye gidelim.
Antep'e gidelim mi? Antep'e gidelim mi?
Mehmet abiye. Adana'da sabah sekizde kahvaltı.
Ya.
Sakatat tabağı anlat dala anlat.
Dur, dalağı anlatıyoruz. Adana'ya geçti. Antep'teyiz.
Ama Adana da çok güzel.
Şimdi sen kızı almışsın. Orada dünyada en güzel dalak yapan yere götürmüşsün.
Tamam.
En güzel ciğer yapan yere götürmüşsün.
Evet.
E, bu kız bilmiyorsa ağzının lezzetini ne diyeyim ben ona?
Yani şey işte dediğim gibi yani hani abuk sabuk bir yere mi götürdü?
Ha. Ama ben ben öyle yapar mıyım? Ben öyle yapmam.
Sen romantik bir yengesin.
Ben ben genelde böyle ilk buluşmada aynen aynen Beşiktaş'ta gittiğim bir mekan var.
Bence sen böyle şarap marap fine dining bir yere götürür o. Mezeler, tapas menüler falan değil mi? Biliyorum senin biliyorum. Kırmızı şarap böyle. Sen az değilsin.
<laughs> Et olursa kırmızı şarap, e, balık olursa beyaz şarap
İşte bu yengeçlerin detaycılığı güzel aslında.
ama bir de roz var.
Blush. Ay bir dakika. Alkol.
Blush değil, roz şarap.
Alkol sağlığa zararlıdır. Kapat. Yap, kapat.
Kapattık.
<laughs> Sorular bitmiş olabilir mi diye bakıyorum Ahmetciğim. Sorular bitti.
Bitmiş mi? Bak şunu, bak sana şunu dinleteyim.
Aha, bu adam fena be. Budak severim.
Ben tanımıyorum da ben baktım böyle.
Severim. Yok yok.
Gizlice kıskanıldığını gösteren bazı işaretlerden bahsetmek
Bir saniye.
Ay.
Gizli kız, e, gizli kıskançlığın altı işareti diyor.
Altı işareti.
istiyorum. Eğer böyle bir insanla karşı karşıyaysan bu insan senin her davranışını, yaptığını, giydiğini eleştirir. Bir süre sonra bir bakarsın ki aynısını taklit ediyor.
Aynını yapar.
Senin gibi davranıyor, senin gibi giyiniyor ama sanki bunu kendi keşfetmiş, kendi fikriymiş gibi yaşıyor.
Allah.
Dostane görünür böyle insanlar, sanki hep senin yanındaymış gibi ama özellikle sana kötü tavsiyeler verir çünkü hayatını sabote etmek ister. Seninle dalga geçer, sen de buna bozulduğun zaman şaka yapıyordum amma alıngansın amma hassassın der.
Ne diyorsun bu konuya? Yaşadın mı hiç?
Şerefsiz diyorum. Buna yapamaz, hır çıkarırım.
Değil mi? Ha, sen döversin de onu.
Hır çıkarırım. Vallahi hır çıkarırım ha.
Sen tavayla girişirsin.
Gerçekten bak ben yörük kızıyım ha. Yani hır çıkarırım. Antalya yörüğüyüm ben, öyle yapamaz ki ben. Hemen git derim, çöp. Şans vermeyeceğim bazı insanlara.
Arkadaşlarınızın sizi kıskanıp kıskanmadığına dikkat edin.
Heh. Çok belli.
Kıskanç adam sizin bereketinizi de götürür.
Evet.
Değil mi?
Gözü kalıyor.
Evet.
Kadın da öyle. Burada kadın erkek demeyeceğim. Kıskançlık varsa büyük sıkıntı arkadaşlar.
Arkadaş diyoruz zaten.
Girmeyin o toplara.
Devam edelim.
Senin büyük başarılarını sıradanlaştırır ama kendi küçük başarılarını göklere çıkartır, kendini
Bir şey girebilir miyim araya? Lütfen Ahmet.
Gir gir gir.
Allah aşkına kızma, şu an buna girmem lazım.
Kızmıyorum.
Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Cenazede, hastayken, hastanede, ölümde falan çok dost bulursunuz kötü günde.
Evet.
Önemli olan iyi günde yanınızda adam var mı yok mu?
Doğru.
İlk romanımı çıkardım. Lansmana kaç kişi geldi yani?
Kaç kişi geldi?
Bayağı kişi geldi tabii de gelmeyenler de vardı ve o gelmeyenler arasında benim çok değer verdiklerim de vardı ve İstanbul'daydı ama gelmediler galama. Hem de Sultanahmet'te çok beş yıldızlı bir otelde yani. Ayasofya manzaralı. Ne demek istediğimi anladın değil mi?
Ben sen o zaman tanısaydım gelirdim.
Sen yoktun o zaman.
Gelirdim.
Yani gerçekten mutluluğunuzda, başarılarınızda yanınızda olacak insan bulduysanız ne yapın biliyor musun? Ha böyle bak kaktüs de olsa alın onu böyle.
Sarılın.
Ya azıcık batıyorsa bile ve alın, bırakmayın. Size değer bir ah çay gitti.
Aha.
Bırak.
Hemen havlu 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 havlu.
Gerçekten bırakmayın. Zor. Çok zor dost bulmak. Dost falan da yok aslında. Bu arada evet.
Şu anda dost bulmak gerçekten zor.
Son soru da bu. Soruları, Instagram soruları şimdilik bu kadardı.
Efendim.
Arkadaşlar son soru şu. Yüzeysel ilişkilerin çöplüğünden nasıl kurtulabilirim? Çok yüzeyselleştik. Sıkılıyorum diyor. Yemeğe gidiyor sıkılıyor. Sinemaya gidiyor sıkılıyor. El ele yürüyor sıkılıyor. Alışverişe gidiyor sıkılıyor. Belki öpüşüyor sıkılıyor, bilmiyorum. Ama yüzeysel ilişkilerden nasıl kurtulurum demiş. Patlat erkek sensin. Anlat. <laughs> Bizim kameraman.
Efendim öncelikle bana böyle bir soru sorduğunuz için size çok teşekkür ederim.
<laughs> Prego.
Şimdi tabii bunlar önemli şeyler. Yüzeysel ilişkiler var, yüzeysel olmayan ilişkiler var. Ama biz buradan o ilişkinin yüzeysel olup olmadığını bilemeyiz ki. Yani nasıl yorum yapacağız?
Kendi hissediyor onu ama işte. Ben çok yüzeyselleştim diyor.
Ha, kendisi hissediyorsa bırakacak yani hemen.
Ne yapayım? Ama o da herhalde toparlamaya çalışıyor.
Yani bırakacak.
Seviyor demek ki, soruyor. Yoksa niye bana yani D M'den yazsın da ne yapayım diye kurtarmaya çalışsın.
Hı. Değil mi? Ya bir iki deneyecek, kurtarmaya çalışacak.
Birlikte yoğurt mayalayın.
Ha, yoğurt mu alayım?
Omlet yapın.
Değil mi? Değil mi? Birlikte bizim programı izleyin, yorum yapın.
Ejder meyveli tost yapın birbirinize.
Aynen.
<laughs>
Ejder meyve tost nereden çıktı?
Ben evde denedim de o yüzden. <laughs> Olabilir mi?
Efendim çok başka şeyler yapılabilir. Birlikte uzun yürüyüşlere çıkılabilir. çıkılabilir.
Mısır'a gidin.
Mısır, Şarm El Şeyh.
Yani Mısır'a gitmek için ultra'da paraya gerek yok. Yaz dönemi ucuz.
Ucuz.
Yaz dönemi.
Antalya otelinden, Antalya otellerinden yarı yarıya.
Biraz terlersiniz ama ucuz. E terlersiniz ama ucuz, yazın gitsinler. Yazın çok ucuz.
Evet.
Mayıs, Haziran ucuz yani.
Ucuz. Efendim biz bugün bu programı bitirelim mi?
Bugünlük bunu bitirelim bence. Ama genel olarak iyiydik ya sanki. <laughs> Uyuz ama iyiydik. Marcella grazie mille.
Efendim bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Sizin de aklınızda olan, merak ettiğiniz konular her konuda olabilir, hiç sorun değil. Bize yazabilirsiniz.
Yazın.
Zaten program sırasında sosyal medya adreslerimizi yazacağız. Oralardan bize iletin. Biz de bu konuları tartışalım. E, programımızı beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Unutmayın derken rica ediyoruz. Beğenirseniz, yorum yaparsanız, kalp atarsanız seviniriz. Olur mu? Bizim için çok değerlisiniz.
Yorum ve beğeni atan elleriniz cehennem yüzü görmesin.
Aklınıza ne gelirse yazın.
Cennet meyveleriyle dolsun efendim.
Aklınıza ne gelirse isim belirtmiyoruz biliyorsunuz. Çok rahatlıkla her şeyi sorun. Her şeyi. Ayıp yok. Günah yok, ayıp yok bu programda. Ona göre.
Günah yok diye bir şey yok.
Hayır burada yok. Her şeyi konuşabiliriz yani.
Tamam, her şeyi konuşuruz da günah yok demeyelim yani.
Hayır yazsın sıkın. Hayır sıkıntılarını yaz.
Sansür yok. Her şeyi konuşuyoruz efendim.
Ha, sansür yok. Burada konuşacağız her şeyi.
Aynen.
Yazın siz bize, rahat olun.
Efendim çok teşekkür ederiz. Biz bu programı bitirmezsek sabaha kadar sürer. İyi akşamlar.
Bye bye, ci vediamo.